Evet dostum, hoş geldin. Combat Master diye bir oyun var. Birazcık Call of Duty çakması bir oyun. Size hemen onda ufak bir şey göstereceğim. Ayarlarım bu şekilde, 800p'deyiz. Oyuna bir geri dönelim. Buradan oynamak dediğimiz zaman 3 levelim yani, çok da şey değilim açıkçası. Çok eğlenceli bir oyun aslında. Klavye mouse'la oynamak daha zevkli. O ne lan? Direkt karşımda adam çıktı. Ha, bu şeyi versiyonu seviyorum. Burada direkt öldürdükçe adam silah değişiyor. Tarzında Zula'ya da benziyor. Daha doğrusu çok fazla şöyle bu bir an önce öldürüp bir sonraki silaha geçmek istiyorum. Çok hızlı olmanız lazım. Bu oyunu gamepad'de biraz oynaması Zula bundan da çakmış olabilir, bilmiyorum. Çok güzel. 50-160 vesaire görüyoruz. Fakat şöyle bir durum var. FPS sayacını açamıyorum. OBS üzerinden kabul etmiyor. Dolayısıyla sol yukarıdan takip edebilirsiniz. Çok güzel. İki adam aldık birden. Bu ne lan, pompalıymış bu. Tüh be. Ulan öl. İşte sevmem pompalıyı ya. Hiç sevmem ya. Salak bir adam yakalamam lazım. Hadi. Burada adam ses duyuyorum. Çok güzel. Vurduğumuz iyi oldu. Çok güzel, onu da aldık. Çok güzel. Zor bayağı bir. Çok güzel. Çok güzel. Hızlı hızlı oynayacağız bu oyunu. Aa, taramalı mı acaba o? Benim silahım taramalı mı? O ne lan? Yakın silah galiba bu. Aynen. Yer yok mu? Ah. Nasıl lan? Top 3'te değil miyim? 4 level olduk. Gördüğünüz gibi zaten her şeyi böyle Call of Duty şeyinden çakmışlar. Neyse dostlar, bu oyunda böyleydi. Bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle. Haydi bakalım, Allah'a emanet.